Merhaba. Bugün 15 Ocak 2021. Soğuk bir İstanbul günündeyiz. Sabah kar yağdı. Şu anda kar yok ama hava çok soğuk. 2017 model bir Megane aracın içerisindeyim. Bu şirket araçlarımızdan birisi. Bugün başıma bir olay geldi az önce. Aracı park ettim. Gittim geldim. Çalıştırdım. Parktan çıkartmak istiyorum. Fakat aracın vites topuzundaki mandal çalışmıyor. Kilitlenmiş. Ben kendi bilgim dahilinde müdahale ettim. Yani aracı burada bırakmamak için. Aracımı çalıştırdım. Vites topuzunu söktüm. Size onu göstermek istiyorum. Belki sizin de başınıza gelirse hani çekici falan çağırmaktansa, orada kalmaktansa bu şekilde aracınızı hareket ettirerekten servise gidebilirsiniz. Şöyle kameramı çeviriyorum. Evet. Bakın şu anda vites topuzunda hiç hareket yok. Tabi hareket olmadığı için şöyle bir daha çevireyim. Vites topuzunda hareket olmadığı için P'den çıkış yapmıyor. P'den çıkış yapmadığı için biz hiçbir işlem yapamıyoruz. Ben ne yaptım? Şu deriyi şöyle aşağı indirdiğiniz zaman, zaten şurada tırnaklıdır bu. Aşağı indirdiğiniz zaman şurada bir metal şöyle bir yay parçası var. O yay parçasını çıkartıyoruz. Tırnağınızla şöyle çıkartabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra vites topuzunu yukarıya kaldıraraktan sökülüyor. Çok basit. Gördüğünüz gibi bu mekanik bir parça, mekanik bir arıza. Buradaki vites topuzundaki mandalın görevi şunu vites değiştireceğiniz zaman aşağı basmasıdır. Ben bakın aşağı basaraktan vitesimi şu anda geriye, boşa ve D pozisyonuna alabiliyorum. Yani burada anlamamız gereken ne? İlla burada çakılıp kalıp servis çağırmamıza ya da çekici çağırıp beklememize gerek yok. İnşallah faydası olmuştur. Teşekkür ediyorum.